Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şunun bir sesini kapatayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, C S G O'da şifresiz ve dosyasız e, nasıl bıçak alındığını göstereceğim. İlk önce ana menüye geldiğimizde envantere basıyoruz. Buradan ekipmana, ekipmanlara burada bıçaklar kısmı var. Bıçaklar kısmına basıyoruz. İstediğiniz bıçağı seçin. Ben bunu seçmiştim önceden. Şimdi buradan bakıyorsunuz. Her iki takım içinde değiştiriyorsunuz. Yani istediğiniz anti teröristler de olabilir, teröristler de olabilir ama ben her iki takım için değiştiriyorum. Sonra bakalım olmuş mu? Ee, Inferno'ya girelim. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi istediğiniz olun. İster terörist ister antiterörist. Eğer antiterörist ya da terörist yaparsanız e, antiterörist yaptın diyelim, antiteröristi kullanıyoruz. Terörist diyelim, teröristi kullanıyoruz. Şimdi ben neyi seçtim, bunu seçeyim için. Ve gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kelebek bıçağımız geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hiç şifre yazmanıza falan gerek yok. Direkt geliyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.